Toplamda elli altı won verdik. Yangı da hesaba katalım. Ortalama otuz iki won atıyor. İnşallah bol bol ay taşıyla alev atar. Haydi bismillah diyerekten başladık. Tendonla başladı, bir cacık etmez. Buradan ne var? Titan dioksit var. Al köşeye. Para etmiyor da toplu satarız. Gri boyayı da al. Şunu da al hadi. Aha alev geldi. İyidir abi. Alev de iyidir. Başka ne var? Dur bekle, ben bunları ikinci sayfaya alayım. En pahalısı yanlış hatırlamıyorsam alev herhalde. O yüzden en çok alev atması lazım. Ay taşından da pahalıdır. Şu mitrili de bir biriktirelim. Hatırlayamadım kaç para yaptığını. Titan dioksit verdi. Şurada bir şey var mı? Yok. Yine bir şey var mı? Mavi boyaları da al hadi. Kesim örneğini de aldık. Gözüm de görmüyor ki. Gece verdi bir tane. Şu geceyi al. Haydi bir ay taşı parla. Abi şu an kötü gidiyor sanki ya. Hiç iyi bir şey vermiyor. Alevi, lezzetli lokmayı ve ay taşını bol vermesi lazım. Titan dioksit hiçbir işimize yaramıyor. Bol bol atıyor da. Heh, alev geldi. Bir alev daha geldi. Güzel abi. Güzel. Alev iyidir abi. Alevi bol bol at. Ay taşını da atabilirsin. Bir tane de gece geldi. Gecelerin de tanesi yirmi dört emmene. Bakıyorum ara sıra gözden kaçırırız diye de ay taşı daha göremedim. Bitmeden bir alev ya da ay taşı atar mısın kardeşim? He? Olmaz mı? Şöyle son ikiyi bir açalım. Aha alev verdi sonucundan. Güzel. Abi yedi yüz kırk em para vermiş. Az bu arada. Ortalamanın altında, en az sekiz yüz em vermesi lazım. Geldik ikinci tura. İkinci turda ne vereceksin? Titan dioksit verme abi. Görmek istemiyorum titan dioksit. Lezzetli lokma attı abi. Al kenara bunu da. Bu da yirmi em küsür. Gözlerin tanesi elli em. Olamaz ya. Allah Allah. Gözlerin tanesi elli em miydi Bagca'da? Charon da beş, beş em falan lan bunun tanesi, yanlış hatırlamıyorsan. Aytaş hala vermedi değil mi? Vermedi. Alev aldık, güzel. Alevi beş oldu. Yine bir üç dört tane atarsak tadından yenmez abi. Kalmış yirmi beş tane. Gece gördüm bir tane. Lezzetli lokma da vermiş. Hala aytaşı yok. Hala yok abi. Bu aytaşı kime çıkıyor ya?
Sana çıkmıyor.
Ejderha alevinden sonra en pahalısı o sanırım. Bakıyoruz, hala yok. Son on üç, bu sefer kötü gidiyor ha. Alevi de bir tane attı ya. Baş geliyor arkadaşlar. Son altı abi. Titan dioksit var da para yapmıyor ya. Önceden ne heyecanlanırdık şunu görünce be. Son sandık abi. Aytaşı var mı burada? Yok. Para ne verdin abi? yedi yüz seksendi. Neredeyse bir T vermiş. Hala artıdayız bu arada. Şimdi arkadaşın dediği doğruysa, gözler para yapıyorsa şurada da var abi bir dört won. elli M ise en pahalı üçüncü eşya oluyor Balator'dan çıkan. İnşallah elli M'dir. Alevi çok ver ya. üç dört tane attı mı çok iyi oluyor. Lezzetli lokma var. Hala ay taşı yok lan. Hiç vermedi ha. Max yank sayısına ulaştın diyor. Lan biz niye bozdurmadık ya? Dur. Kaç vardı? yedi yüz yetmiş, iki yüz M gelmiş. Oğlum hiçbir şey vermiyor. Sadece on M'de şunu verdi la. Vay anasını be. Alev atmadığı senaryoda biz zarar ederiz abi. Bir lezzetli lokma daha. Kardeşim artık verecek misin şu lanet alevi? Heh şöyle ya. Rahat ettirir de. Gözde on üç olmuş. Bir alev daha bekliyorum. Haydi sonuncudan ver. Vermedi. Aytaşı yine yok. Abi ne verdi? sekiz yüz elli M. Bilemiyorum. Şu an zararda olabiliriz. Parayı yine bir bozdurayım. otuz yedi M var, tamam mı? altıda alev var. Haydi şu alevi yükselt abi. Bir on yap alevi ya. Alev geldi. Erken verdi aslında. Bir iki üç tane daha verse. Bir de gece geldi. Ama ben hala aytaşı göremedim. Bir bakayım tekrar.
Oğlum ver lan. Heh, ay taşı gördüm bir tane. Sonunda bir tane attılar. bir won falan herhalde o da. Heh, alev geldi. sekiz oldu abi. on beş sandık daha var. Vermez misin bir alev daha? Bir tane gece aldık. Abi son beş sandık. dört, üç, iki, bir ve başlayabilir miyiz? Parayı atmış ha. bir T atmış. Zararımız yok galiba. otuz beş won gelmiş. Abi geldik bir sonraki Balathor açımına. Bakalım bu sefer kar edecek miyiz? Diğer çıkarttığımız her şeyi pazara attık. yetmiş sekizden paramız var. Hey sen. Evet sana diyorum. Abone olmaya ne dersin? Alevle başlasak tadından yenmez de şöyle biraz açayım. Çok bir şey veriyormuş gibi durmuyor. Hiçbir şey vermiyor şu an. Göz vermiş bir tane. Bir tane dioksit. Biraz daha aç abi. Gece gördüm. Hah, alev gördüm. Şimdi alırım abi bunları. Şunları bir al kenara. Pahalıdan ucuza doğru gidelim. Abi şimdi alev istiyoruz ya. Alev. Alev dışı vallahi kurtarmıyor. Aytaş hiç verdin mi? Vermedin. Gece geldi bir tane. Göz gelmiş bir tane de. O da yirmi M. Hiç yoktan iyidir. Bakıyorum yine aytaşı yok. Lezzetli lokma attı. Bari iki ver lan. Şu alev iki yap lan bari. Abo, vallahi vermiyor arkadaşlar. sekiz yüz otuz M para atmış. dokuz yüz M para var. Geceyle gözle başladık. İyidir. Hiç yoktan iyidir. Lezzetli lokma geldi. Titan dioksit geç abi. Bir titan dioksit de yine geç. Titan dioksitlerin tanesi beş M anasını satayım. Hiç heyecanlanmıyoruz bile. Abi bir tane aytaş atmış. Görmemişim. Güzel. Tamam. bir otuz o da bir yirmi. Bir gece daha verdi. Abi alev ver be kardeşim. Alevsiz olmaz ki. Heh şöyle bir tane alev ver. Bir de lezzetli lokma verdi. Güzel. Ulan bir alev daha vermen yok mudur? Son on iki sandıktan. Vallahi verdi. üç oldu abi. Temiz. Bir de üstüne ay taşı vermen yok mudur? Son bir gece aldık. Fena değil. Yangı ne atmış abi? yedi yüz elli atmış. Bir sonraki elliliğe geldik abi. on em paramız var. Bol bol atarsın inşallah şu alev ay taşını kardeşim. Onlar atmayınca kurtarmıyor maalesef. Önceden şey kurtarıyordu. Alev geldi bir tane. Titan dioksit, akik falan kurtarıyordu. Şimdi kurtarmıyor. Bir alev daha geldi. Güzel. Güzel abi. İki alev aldık. Şöyle bir iki alev daha atarsa biz zarar etmeyiz abi. Bu tur artıya geçeriz. Güzel bir alev daha geldi. üç abi. otuz sandık var daha. Gece geldi bir tane de. Vereceğim mi abi? Bir alev daha vermez misin be? dört istedik. dört gelsin. Bir gece daha geldi. İyidir. Gece de iyidir. Bir alev daha. dört oldu lan alev. Çok iyisin abi. Alev dört oldu. Çok tatlı attı. Lezzetli lokma bir alev daha. beş oldu. Ne diyorsun? Bir de gece üstüne bu tur iyi. Bu tur güzel. Beğendim. Bir de ay taşı vereydin. Güzel olurdu. Göz attı. on altı M vardı değil mi? Tamam. Lezzetli lokma gece aldık. Bir gece daha verdi abi. Titan dioksidi geç. Alevi at artık. Ay taşı verdi. Güzel. bir yirmi oradan geldi. Haydi bir alev. Bak bu sefer de alev atmıyor ha. Az önce otuzluya geldiğimizde iki üç tane alev almıştık. Güzel. Alevimizi aldık bir tane abi. iki tane daha ver. Zarar etmeyelim. Totali Kârda bırakalım bu iki yüzü de. Titan dioksit. Bir gece daha geldi. Güzel attı abi. Aldık alevimizi de temizinden. dört won oradan geldi. otuz üç won geldi. Bakın hesaplayalım. Toplam elli yedi won verdik ya. otuz üç won nakit. yedi won kar abi. altı yedi won arası bir kar var. Arındırma dedik. Buradaydı değil mi? Hepsini bir dönüştürek abi. İkişer de kaya istiyor ha. dört tane şundan verdi. dördü bile zor bulur bu. Baksana gitti. Silah demirci runi. Set olanlar para yapıyordu herhalde. Çok az geçiyor abi, çok az. Aha bir tane beşe deneyebiliyoruz. O da geçmedi. Bu da elde kalmadı. Geçtik abi buna. Şunu denedik. Bunu verdin mi? Üçlük kalmış elde herhalde. Şu ne? Üçlük bir tane var. Şunu bir ayır. Para yapmaz herhalde. Setler dışında para yapıyor mu hatırlamıyorum. İyi de gaya yiyor ha. Bak iki yüz gayamız gitmiş. Bir kere bir dört gelsin hadi. Verdin mi? Verdin abi. Konulmuyor mu burada? Geç. Önemli olan şu setler. Baksana o kadardan dört tane geçti zorla. Buradan da bir deneyebiliyoruz. Onu da verdi. iki tane dörtlümüz oldu. yirmi bir tane set silah var. Şundan bir iki tane dörtlü çıkarsak bari ya. Abi bir tane deneyebiliyoruz. Onu da verdi. Tamam. dört yıldız iyidir abi. Biriksin bunlar. Özellikle sadece setleri bırakabilirim bu arada ya. Üçlük kaldı setlerden. Zırha bakalım bir. Arkadaşlar şu setler beş yıldıza geçti mi otuz beş won yapıyor. Bir koyduk. Yandı eldiven. Bir de pet demirci var. Şunu da bastık. Ver lan bir tane dört. Tamam. Kaç dört aldık? Pet demirciden almışız. Bunlar çok para etmiyor herhalde. Setler para yapıyor arkadaşlar. Şu set silahlar otuz beş won. Şurada bir dörtlü var. Şurada bir dörtlü var. Set zırh da geçmiş. Dörtlü başka var mı? Abi üçlüleri ayıracağım. Tamam mı? Kalanları sileceğim. Boş. Bunları depoya atamıyorsunuz. Çok kötü. Evet, heybetli atarken arkadaşlar bak yüzde on. Bunu beş yıldızı yüzde yirmi arttırıyor. Heybetli atarken yüzde yirmi şansınız artıyor. beş yıldız yapmadan bunları ticarete koyamıyorsun. Satılmıyor. Yani heybetli yüzde otuz şansla deneyebiliyorsun. Bakalım bu sefer kaç won atacak? Ortalama otuz iki won atıyor. Ortalamanın üstünde attı iki turda da. Birinde otuz üç, birinde otuz beş. Abi şunu da belirtelim. Sandıktan çıkan eşyaları para artsın diye sürekli gidip pazara atıyoruz, satıyoruz arkadaşlar. Niye yok demeyin, o yüzden yok. doksan M vardı abi. Açmaya devam. Güzel. Alev geldi. Alev erken attın abi. İyidir. Baş köşeye al. Titan dioksit gördüm. Geç hakikleri. Bir titan dioksit daha gördüm. Geç abi. Anasını satayım anca titan dioksit atıyor. Ay taşı geldi. Tamam şimdi topla tekrardan. Şuraya al abi. Oğlum biz o zaman şunları silmeyek ya. Şunları şuraya al. Madem bu kadar toplu açıyoruz, biriksin anasını satayım. Sürekli siliyoruz. Atlat şu alevi kardeşim. Bol bol alev ver ki kâr edek la. Şurada çok bir şey attı. Dur, lezzetli lokma gördüm. Gece de gelmiş bu arada. Azıcık da hızlandım. Ama var ya alev vermiyor. Bir ay taşı daha verdi lan. Bir de alev verdi üstüne. Güzel abi. Sonuncudan ne veriyorsun? Bir şey vermiyorsun ama şu an bakıldığı zaman fena değil. Az önce sonlardan ne attı lan öyle alevi, ay taşını? Dur bekle, parayı bozdurmadık. Kaç para vardı lan? Unuttum ya. Şeye daldım yine çete. sekiz yüz kırk varmış. Haydi bir alev ver artık. otuza geldik. Ay taşı da yok. Ne olacak böyle? Lezzetli lokma verdi zorla. Teselli ikramiyesi mi? Heh, alevle gece geldi. Bir alev daha. Güzelsin abi. Bir de ay taşı. Sen de güzelsin kardeşim. Ver bir tane daha. Ula ver bir tane daha.
Vermedi. Lezzetli lokma verdi. sekiz yüz M geldi abi. Tam olarak doksan dokuz M. elliliği ayır kardeşim. Haydi başladık. Geceyle göz geldi. Bir gece daha. Titan dioksit istemiyoruz ya. Alev istiyoruz ya. Heyecanlandırmıyor titan dioksit. Sadece alev beni heyecanlandırıyor. Aynen böyle. Bir tane geldi. Bir tanesinde beş alev çıkartmıştık ya. Acayip de ya. Lezzetli lokma bu tur en kötüsü olabilir ha. Yangı iyi atmadıysa bu tur en kötüsü olabilir. Hiç de bakmıyorum yangı kenardan. Bir tane alev dışında pek bir halt alamadık. Yangı ne attın abi? kırk şunu eklesen dokuz yüz sekiz yüz altmış M attı. Son elliliğe geldik. otuz iki M para var. Haydi bakalım. Hala bir şey atmıyor. Oğlum ver artık şu alevi la. Bu arada aytaşını fena atmadı ha. Biz önceki iki yüzlerde çok aytaş almadık. Alev alıyorduk genelde. Alev vermiyor artık. Hiç vermiyor bu tur. Bak bu tur zarara gidiyor. Gece geldi abi. Bu tur var ya fena zarar ha. Heh, bir tane alev verdi. Bari bir tane daha vermez misin? Aytaşı alev vermedi abi. Yapacak bir şey yok. Bir tur çok seri mi açalım? Açabiliriz abi. Tamam. sekiz yüz altmış M gelmiş. Bir alev desen on altmış gene on iki. beş won falan zarar oluyor bu turda da. yirmi altı won'la başladık. otuz iki won nakit attı. Ivır zıvırlarla üç won zarar etmişiz abi bu tur. Bu tur üç won zarar. Geldik bir sonraki tura abi. Bu sefer hızlı açacağız. elli elli ayırmamız lazım. Şunları bir ayıralım. Çünkü yankta sıkıntı yaşarız illaki. elli sekiz won yazdık abi. Hepsini hızlı hızlı açacağız ellilerin. Her elliliği açtıktan sonra bakacağız, tamam mı? Hızlı hızlı açacağım. Oo, hiçbir halt vermedi lan. Bir tane alev bile vermedi ha. Bir tane alevli ay taşı bile vermedi hızlı açınca. Para kaçtı? elli sekiz M'di. sekiz yüz yetmiş M gelmiş abi. üç gece vermiş. iki tane lezzetli lokma, altı tane göz vermiş. altı tane de titan dioksit. Tertemiz zararımız var. Ayakkabılar para etmiyor kardeşim. bir M bile değil. Bir defa bir balathor sandığını hızlı açtım ha. bir M para var abi. Açıyoruz. iki tane mi alev attı? altıydı değil mi alev? dokuz yüz altmış M para gelmiş. iki alev attı. Şundan bir gelmiş. on üç seksen. Şundan desen on dört won. Şuradan beş yirmi beş. on dört buçuk. Ya elli elli oldu bu tur. Kurtarmaz. otuz dört M var bu sefer. Hızlı açınca vallahi gelmiyor arkadaşlar. Bu sandığın kerameti bence yavaş açmakta ya. Gelmiyor abi, baksana rezalet atıyor. Bir tane alev atmış. Bir tane gece atmış. üç tane göz. üç tane de titan dioksit atmış. Yank ne verdi abi? yedi yüz elli M yank gelmiş. Belli ki bunu hızlı açmamak gerekiyor abi. Son ellili altmış üç M var. Güzel. Bunu fena atmadı bak bu sefer. sekiz yüz yirmi M yank geldi. iki tane alev atmış. on altı buçuk won. iki won da buradan kar. Totalde eksi beş won abi. Ya eksi beş won ya eksi dört won'dur maksimum. Yangı ne atmış? Bir yanga bakalım. otuz üç won atmış abi bu sefer de. Yavaş mı gidelim abi? Tamam, yavaş gidelim. Şunları ayır. Hızlı hızlı. Bence de bir şey gelmiyor abi. Yavaşta daha iyi geliyor gibi. Geldik abi bir sonraki iki yüzlüye. Bu da aslında beşinci turumuz oluyor. Total olarak bakarsan beşinci iki yüzlümüz oluyor. Toplamda bin sandık açacağız. Haydi bismillah diyelim. doksan bir wonumuz var. Kaç nakit geldiğini de anlayacağız. elli dokuz M para var abi. Şöyle tek tek açalım. Geceyle başladık. Titan dioksit. Şöyle bir alev versen kardeşim. Alev güzel para bırakıyor be. Gece geldi. Bir titan dioksit daha. Bir tane daha. Sınırsız veriyor abi. beş M ama.
Göz geldi. Bir tane ay taşı aldık. İyidir. Haydi bir alev vermen lazım. Artık alev ver. En değerlisi alev abi. Alev vermediği zaman kesinlikle zarar oluyor. Lezzetli lokma. Bir gece daha. Bir gece daha verdi. Hadi lan bir tane ver lan bari. Heh, on iki oldu sonunda be. Son iki, son bir. Baş. Şimdi kaç para vardı? elli dokuz M varmış abi. Ne vermiş? sekiz yüz seksen M yank gelmiş. Açalım abi. Bu sayfaya gelmeye başladı. Ay taşı verdi. Güzel. Erkenden aldık. Gece geldi bir de. Bir tane alev. Alevi çok verdiği zaman kesin kar oluyor. Bir ay taşı daha. İyi attı lan. Çok zor atıyor ya ay taşını. Bir de gece. Bak bunun yanına bir de alev verirse bence biz kar ederiz. Bu ellili de. Bir gece daha kardeşim. Haydi. Heh şöyle be, alev geldi. Bir alev daha ardına. Çok iyisin lan. Adamsın lan sen. Böyle şeylerle gel bize. Lezzetli lokma. Abi son üç, iki, bir. Bir alev daha verdi lan. dört tane verdi. Çok temiz. Çok temiz. dokuz yüz kırk M para gelmiş. yirmi beş M var. Haydi abi. Yine aynı şeyi istiyoruz biz ya. Yine böyle dört tane alev ver be. Ay taşı geldi. Gece de geldi. Aynı anda. Güzel. Bir de alev verdi abi. Çok iyisin. Lezzetli lokma aldık. İyidir abi. Bir ay taşı daha lan. Oğlum ay taşı niye alıyoruz ha? Maşallah diyelim. Şimdi bak bir tane daha alev atsın. Her türlü okeyim. Aynen böyle kardeşim. Güzel. İki alev iki ay taşı tertemiz abi. Her türlü kar bırakır. Bir lezzetli lokma. Göz geldi. Son dört abi. Son üç, iki, bir. sekiz yüzden para atmış. Abi artı dokuz won kardayız şu an bu turda. İnşallah böyle devam eder. Haydi bismillah dedik. Başladık yine açmaya. Gece geldi. Güzel. Titan dioksit. Alev verdi abi. Çok iyi. Erken verdin. Devam et kardeşim böyle. Haydi bir tane daha alev bekliyoruz. Ya da ay taşı. Ay taşı da hep iki iki gidiyordu. Bakalım bu sefer verecek mi? Zor atıyor ha normalde. Aha bir tane daha geldi. Güzel abi. Şimdi bak bir tane aleve yine okeyim. Vallahi bak. Bir tane aleve okeyim. En azından zararsa bile çok zarar ettirmez. Güzel abi. İkinci alevi de aldık. Temiz abi. Hiç sıkıntı yok. İki alev iyi. Of, üçüncü geldi. Temiz. Bak kesin kar ettik bu tur. Sonuncuyu da açtık. sekiz yüz otuz M para gelmiş. Totalde on bir buçuk won karımız var. Son iki yüzden on bir buçuk won. Hesaplayayım abi. Bak dokuz buçuk won ilk iki yüz, ilk dört yüzlüden gelmiş. on bir buçuk bu. Ne yapar abi? yirmi bir won. sekiz won çık. on üç won karımız var şey dışında. Belki bir runik alırsak oradan toparlarız. on üç won kardayız abi totalde. Şu dört yıldızlıkları bir altı aldı. Hadi hepsini dönüştür. Yeterli gayamız da var bu arada. Abi başlayalım şu runikleri bir dönüştürmeye. Hızlı hızlı dönüştüreceğim. Şöyle bir tane dört verdim mi? dört verdi, bundan da hiçbir işimize yaramayacak. Çünkü başka dört yokmuş, deneyemiyoruz. Silahı deneyelim abi. Silah demeci runiğini. Şöyle dört vereceğim mi? dört hiç vermedi. Buradan da beş yıldız deneyemeyeceğiz maalesef. Zırh demirci. Bunlar aşırı önemli değil. Setler de iyi versin. Bunlar hiç vermesin. Hiç önemi yok. Bakalım. Aha bir tane zırh demirci. Ha dörde deniyormuş. İkisi de geçerse bir tane beş yıldıza deneme hakkımız olacak. Pıt pıt. Geçecek mi? Hiç geçmedi abi. Maalesef bunu da beşe deneyemeyeceğiz. Diğere geldik.
Diğeri bir deneyelim. Bakalım abi bundan verecek mi? Yine vermedi abi. Aksesuara geldik. Abi harbiden bin tane yetmiyor ya. Vallahi bin tane yetmiyor. Bir bin beş yüz falan lazım. sekiz tane üç yapma deneme hakkımız var. iki tane vermiş. Bir tane dört verir misin? Aha. Aksesuardan bir tane beşli deneme hakkımız var. Ver lan bir kere bir beşli görelim ya. Bir kere beşli göremedik ya. Vallahi bak. Neyse aksesuar çok önemli değil. Bu beş para etmiyordu hatırlarsanız. Yine de biz bastık. Görmek adına hani sırf merakımızdan. Beceriye geldik. Beceri beş wondu herhalde. beş yıldız olanı. Şuradan birer tane verirse deneme hakkımız olur. Bak geçerse beş won'a. Öyle hatırlıyorum. Geçerse beş won yine geçmedi abi. yüzde kırk şans tutmuyor. Setler en son yapacağım. Eldiveni yapalım. Başka var mı eldiven dışında? Pet demirci varmış. Eldiveni deniyoruz. Şuradan bir deneme hakkı verir mi? Bir tane verdi abi. dört deneyemiyoruz. otuz iki de fazlaymış ha. Bundan vermez mi bir şeyler? Böyle bir deneyek abi. Az geçiyor abi. Çok az geçiyor bak. Şuradan bir hakkımız olur mu? Yine abi beş yıldız hakkımız var. Ula bir kere ver de görelim la. Bir kere ver be. Vermiyor abi, yok. Vermiyor namussuz. Vallahi vermiyor. Set silaha geldik. Acılar. Bari buradan bir beş yıldız alsak temiz olur da alamayacağız gibi duruyor. Bir tane dört hakkımız var. Bir bastık. Aha beşe deneme hakkımız var. Bak geçerse arkadaşlar on sekiz won. Abi yüzde kırk şansla. Setleri en sona bırakayım mı? Öyle mi yapalım? Setlerin hepsini sona mı bırakalım? Silah on yedi. Bunlardan bir tanesi yirmi yedi wondu sanki ya. Zırh mıydı? Nasıl yapalım? Hepsini sona mı bırakalım? Çünkü hepsinde beş deneme şansımız olmayabilir arkadaşlar. Haydi seti sona bıraktık. En son basacağız. Bir tane beşli hakkımız oldu diye. İnşallah bir tane alırız on yedi won abi. Çok az verdi bu arada. Çok az verdi. üç tane üçlü var. Dörtlü var mı kenarda bilmiyorum. Bir basalım. Dörtlü var ama beşli deneme hakkımız yok. Zırha geldik abi. Çok az veriyor abi. Çok az geçiyor. iki tane. İkisi de geçerse beş deneme hakkımız oluyor. Aha bir tane varmış elimizde. Güzel. Bunu da beş deneme hakkımız var. Bak yüzde kırk şansımız var. Birinden biri geçerse temiz kar bırakıyor abi. Zırhımı ilk atalım. Haydi bismillah diyelim. Bir geçerse, bir geçerse. Ah ulan geçmedi ya. on yedi on sekiz won abi. Şunu ver lan bari. Bunu da vermedi abi. Çok zor ya. Çok zor. Vallahi gelmiyor. beş yakalamak çok zor maalesef. Hiç var mı? beş yok değil mi? Bir tane alaydık on yedi on sekiz won. Abi vermez, boşuna demiyorum. Bu sandıktan öyle bin tane falan değil. iki bin tane açarsanız bir ihtimal bir beşli alırsınız. Gördüğünüz gibi ne kadar zor geçiyor ve yediği gayaya bak. Aslında kardan zarar ettik şu an. Totalde iki bin yedi yüz falan da herhalde ya, ben yanlış hatırlamıyorsam. bin dört yüz gitmiş. Binlisi dört buçuk, en az altı won gitmiş. altı yedi won'a düştü.